İyi günler. Ben Neriman Elmacı. Eşim Cavit Elmacı ile on sekiz yıldır Dikili'de yaşıyoruz. Dikili'yi çok seviyoruz, cennet gibi. Bu arada Ali Baba Dikilimizin simgesi haline geldi. Yaban kazımız. Ee, ona çok iyi bakıyoruz ve e, korumaya, koruma altına almayı bütün Dikili halkından da istiyorum.
Bu arkamızda görmüş olduğunuz e, yabani kaz e, yasak süresi boyunca e, güzel ilçemiz Dikili'de e, Bademli Dikili arasında yaklaşık bir e, iki kilometrelik mesafede e, gidip gelerek e, burada sürekli barınmaya başladı. E, bizler bu yabani kazımıza e, eskiden bize bir e, çağrışım yapan Ali Baba e, dediğimiz bir kazı anımsattığı için Ali Baba ismini koyduk. E, aynı zamanda da e, buradaki halk e, bu kazı e, kendi imkanlarıyla beslemeye çalışıyor. E, burada olmasından mutlular. E, <laughs> yabani e, hayatı korumaya çalışalım. E, söyleyeceklerim bu kadar.
Adeta Dikili'nin maskotu diyelim.
Doğru doğru. E, o yönde ilerliyor diyelim daha doğrusu.
Evet.
E, rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.